Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hani şurada gaz vardı ya. Evet, oradaki ben ürkütücü gazı aldım. Ama videosunu çekmeyi unuttum. Bakın. Şurada gördüğünüz, nerede lan bu gaz? Gaz da burada.
My balloon!
Bakın gördüğünüz gibi şurada ürkütücü gaz var.
Gotta stay calm.
Bundan sekiz seviye kadar getirdim. Aksarını da aldım. Şimdi bakın haberlerde şuradan hani şurada bir hiper şarj vardı ya. Beleş. Onu ben şey yapmayı unuttum. Hiper şarj unuttum ama şey yapmadım. Sandy'nin şuradaki hiper şarj çıktı. Bak şimdi durun. Şuradaki hiper şarj çıktı. Jessie'nin ne Sandy'si. İşte şuradaki kule iki nokta sıfır çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir görüntü ya. Hemen Hemen savaş topuna girip buradan savaş topunun da hemen şuradan bir deneyelim, siz de görün. Ürkütücü gaz. Aa! Evet. Karşı takımda da bir tane ürkütücü gaz var.
Here we go again. This
Bakalım hangisi daha iyi gaz oynuyor. Keşke gaz bir ve bir atsak ya. Şu adamla. Vallahi kardeşim şu bırakın da bir bir ve bir atalım. Vallahi. Aha öldürdüm. Güzel güzel. Güzel güzel.
What was that?
Hayır ya. Beleş ol. Arkadaşlar bakın Max. Aa hadi bakayım gel. Gel lan bir ve bir gel. Gel sana sıkıntı.
Words aren't always enough.
Kabul edeceksin.
This could get dangerous.
İnşallah kabul eder ve gaz V S'si atarız bu adamla. Gaz V S'si. Çok güzel ilk golümü atacağım abi.
You're scaring me.
Ya abicim be. Dur dur ben bir doğayım oradaki şeyi bir ana. Hayır ya. Arkadaşlar ultisi çok güzel görünüyor.
Sometimes you gotta fight.
Ben ne yapayım buna? Bu da ona yani. Gelin lan buraya.
Sometimes you gotta.
Anasının göz olacak ya. Lan bir yürü git. Allah'ım yarabbim. Oğlum bak. Ya hayır ya. Hayır yürü git. Adama verdik yanlışlıkla. Hangimiz daha iyi gaz oynuyormuş gördük kardeşim. Derken amanın.
Dangerous.
Tamam, manyak mısın kardeşim?
Right now.
Koş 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 koş. Lenis Y T falan dinlemem ben. Ben yani Y T'ymiş lan o. Gel lan.
This could get dangerous.
Yeter lan. Aman abi. Hadi be atıyordum. Hayır.
I miss the
Hayır, yenildik ya. Abi hayır, yenildik, hatta ikinci golü attılar. Attılar attılar, net attılar. Haydi ya, güzel attı adam. Adam vallahi attı da. Dur ya, dur dur dur.
Sometimes you gotta fight.
Dur, savaş değil, elmas. Elmas da var ya, gazda mükemmelim ha. Beni elmasla durduramazsınız. Elmas kapmaca da iyiyimdir. Gelin bakalım. Bir var. Biri var, Rosa var. E biz maçı net yendik. Good istigma mı?
Sometimes you gotta fight. This could get dangerous.
Ondan sonra evet. Hemen arkadaşlar güzel abi. Daha iyi oynuyorum. Lan bir git. Allah Allah. Sarma senin canına bir var sana gelirim. Aa dur. Oğlum bak sen. Aha güzel. Evet, yeter lan.
Here we go again.
Yeter lan. Gel lan.
We made it through.
Bak almak da hiç istemiyordum ama. Hayır, şunların şeyinde kaldım. Atmam lazım derken. Çok iyi vurdum bir tane. Şu yaza gider misin şu yaza? Çok güzel abi, çok güzel. Hadi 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 ya abim tamam. Gel lan. Uy.
You should be more careful.
Çok iyi. Oğlum bu düşük abi, bu düşük güzel.
This could get dangerous.
üç versus bir atarım lan ben bunlara. Kolaylar çünkü. Gelin lan.
This could get dangerous.
İki. Güzel sapladık. <laughs> Rosa tam ölüyordu, maç bitti. Hemen şunlara ben bir istek göndermeyi ha doğru. Sana gönder, sana da gönder bakalım. Güzel, bu, bu istemini gönderemiyor, bu da gönderebilir.
Uh, looking at me.
Oğlum niye lan? Neyse sırası var. Rosa kabul eder. Rosa, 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 Rosa. Çıkış var mı? Çıkış güzel.
Here we go again.
Şimdi ben bunlara tufana attım, tufan geldi. Savaşçılar ama iyiymiş, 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 iyiymiş. Bir dakika, bir dakika. Ne var efsanevisi, bir Spike, bir şeysi var. Yuhuu, is gone game.
Evet. Arkadaşlar Tufkan diye birisini çağırdım. Yani geldi, iyi oynuyor. Çağırdım geldi. Bakalım iyi oynuyor benziyor. Ama kardeşim Spike'ın olmaması lazım.
Time to take Spooky for a walk.
Gümüş üç Spike'ın olması lazım. Spike'ın varsa Spike'ın olması lazım. Spike iyi oynuyorsan. Spike iyi oynuyorsan gümüş üç, gümüş iki bir tane karakterin olacak yani. Oo.
Who's frightened now?
Oo, onların base'indeyim.
I miss the ghost train.
Hala dayanıyorum ya. Lan bir yürü git. Allah Allah. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Lan bitti. Bitti. Hayır ya. Hayır abi, trende kaldım ya. Böyle bir şey yok ama ya.
Is that Spike?
Hadi hadi. Hadi. Mesela benim Gus'ı bok gibi oynuyor. Gus'ı var ya, bok gibi oynuyor. Hayır. Asla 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 asla. Saldırı yapıyoruz, çok iyi. Benim yanıma gelecek net. Ne avradını, hayır. Hayır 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 hayır. Ben şunları bir alayım. Seni öldürdüm mü? Güzel. Gel dokuz yüz, gel dokuz yüz. Tamam.
This could get dangerous.
Sen de şöyle bir alalım.
I should be more careful.
Nereden sıkıyorsun? Hadi bakayım. Gözüküyorsun. Sen de hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bakalım. Oy oy oy. Üzülün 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 üzülün.
Stop looking at me.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Niye çarptın Spike? Ah! Oha bu ne? Ne yazıyorsun lan? Allah Allah, ne lan?
Come on, Spooky.
Ne yazıyorsun ya? He, hadi bekliyorum. Ne yazıyorsun? Hadi lan. Ne yazacağım Furkan? Haydi gari. Seyircileri bekletme. İzleyicileri bekletme. Furkan. Ha. Haydi be kardeş. Ne kadar uzunmuş ya bu yazı. Ne kadar uzunmuş kardeşim bu yazın. Ne kadar uzunmuş. Hadi bize de göster de bir. Hadi kardeşim Furkan neymiş bu?
Gotta stay calm.
<laughs> Tufkan. Hadi artık lan, ne yazacağım? Manyak manyak. Başka kaç sava başka savaşçı seç diyor. Ha. E kanka niye? Artı var kanka. <laughs> Ne istiyorsun?
Gotta stay calm.
Ha, sen alacaksın. Ha. Tamam. Oğlum desene sen buna al diye niye? Bir de doğru düzgün yazmamış. Başka savaşçı seç. Oğlum ben senden daha iyi gaz alıyorum. Gel V S'ye. Dur diyeceğim. V S'sine gelir misin diyeceğim. Oğlum diyeceğim. Abo. Tufla ben senden daha iyi gaz oynuyorum ya. Bir de diyor kostümsüz gaz mı olur oğlum? İyi oynuyorsan kostümünü de alacaksın. Ben kadar iyi oynamıyorum. <laughs> Ne oldu lan kar? Abo. Hayır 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 hayır. Ben bunu niye ulti attım? Ultisi bok gibi bunun. Hayır ya. Abi bu giderse ben de giderim. Hayır. Hayır ya gittim. Benim bıraktığım şey ölürse aha öldü öldü. Bak bak ilk aha. Güzel güzel güzel. Dur abim beş üç mü? Oğlum ben bunu hiç sevmiyorum. Ben bir daha bunu değiştireceğim. Gaz V S'sine gel lan diyeceğim. Gaz V S'sine gel. Oğlum daha ultini kullanmayı bilmiyor adam. Adam daha ulti kullanmayı bilmiyor. Adam daha ulti kullanmayı bilmiyor. Sıçacağım şimdi senin ağzına. Adamlar geliyor mu? Hayırdır? Hayırdır bu ne? Bu ne atar lan bana? Ha kendi kendine. Oğlum ben alırım, siz bok. Hayır dur dur dur. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Ben öldüm. Koşun lan. Oğlum artı da bok gibiyim ben. Hayır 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 hayır. Hayır sen lan. Sen bir yere git. Lan şunu ulti atsana. Salak la bu. Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır öleceğim. Abi bok yedik. Bok yedik dalın. Hayır hayır hayır. Sen bok yiyorsun abicim. Keşke. Keşke basma, keşke basma.
Hayır ya. Gel lan Tufkan V S. Gel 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 gel. Oğlum bu gibi oynuyorsun, gel lan V S. Gel. Dur dur dur. Gus V S V S'sine var mısın? Var mısın? Gus V S'ne var mısın?
Go! Is that Spike?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gus V S'sine var mısın kardeşim? Varım. O zaman. Buna bırakın. Dur. Dur dur dur. Ben hemen kırıyorum. Ben hemen kırıyorum. Dostluk savaşı diyeceğim. Elmas değil salak. Tek. Tek nerede? Tek de. Mağara arası. Tek hesaplaşma. Ben hemen şunu bir çağırayım. Nedir? Tek olmaz ki. Hay anasını satayım ya. Ne daveti? Ha, dur. Takımdan ayrıl diyeceğiz. Sonra öyle diyeceğiz ya. Abicim dur bir dakika, bekletiyorum bekletiyorum. Bekletiyorum oğlum. Heh. Dur. Notların hepsini kapatacağım. Tamam hadi başla. Sadece zır. Sularda kazanan sağlık yüzde yüz artar. Ürkünç bir takım arkadaşına verdi hasar beş saniye. Zaten infilak. Bir bu. Bir de bunu alacağım. Ruh hayvanı mı alayım? Hadi bu olsun. Başlasın hadi. Hadi. Heh, tamam. Gaz sesine gelsin dedik. Gaz sesine. Oo, mağara arası bu muymuş? Oğlum! <laughs> Fener ağlama. Fener ağlama.
Stay calm. This can get dangerous.
Direkt ultiye dalayım mı? Allah direkt alayım. Gel lan buraya Tufan. Adama bin dokuz yüz dört hasar verince. Adamın gibi Tufan. Gel lan. Hadi be, iki bin dört yüz altmış dört vuruyoruz. on bir seviye olunca maşallah. Maşallahımız var oğlum.
Oğlum gaz V S'si dedik aman ama. Gaz. Gus al. Kanka gaz al amına. Ne yazıyorsun hadi. Kanka Gus al dedik. Bir dakika. Heh. He, evet. Evet bir dakika savaşçılardan seçtim mi? Seçtim mi? Seçtim mi diyelim. Direkt adama seçtim mi diyelim. Tamam hazır da hadi artık. Hadi bakalım. Evet gazı seçmiş herhalde. Şimdi gaz V S'si mi atacağız adamla? Lan! Oğlum sen bittin.
Gotta stay calm.
Ay ay. Adam şeyle yeneyim mi? Gel lan Tufan. Tufan adam sana geliyor.
I missed the ghost train.
Gel lan buraya.
You.
Gel oğlum sen bittin bittin sen var ya. Gel lan gel lan gel. Gel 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 gel.
Dig, dodge, and destroy.
Gel lan gel. Oğlum bu sefer bittin lan sen. Bu sefer bittin oğlum. Bu sefer bitti arkadaşlar. Bu var ya. İyice kaşınmaya başladı bu. Bu iyice kaşınmaya başladı. Yani illa ki işini bitireceğiz ya bunun.
Can't believe I have to. Back on the grind.
Yani illa ki senin işini neyi bitireceğiz? Gel. Gel lan. Vallahi ben Adam ol. Hadi bakayım. Böyle adam olacak. Hadi bakayım. Başlasın baba. Baba adam ol lan. Arkadaşlar bir dakika hemen. Arkadaşım çağırıyor, ona gitmem lazım. Arkadaşım çağırıyor. Belki halı sahaya gideriz. Belki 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 belki.
Can't believe I have to.
Halı sahaya mı gideriz? Tamam dur bekle hemen geliyorum. Bekle. Ha? Ya. Ben elmas oldum da on iki tane dört tane karakter ya. Ha? Ben oldum zaten. Bende beş tane var. Gasa var ya, ben aldım lan gası. İyi. Eğerler Rüyüşü Nita, ben de seviyorum onu. Hemen bekle. Arkadaşlar ve sattım. Geliyorum bekle sen. Tamam bekle.
Arkadaşlar benim gitmem lazım o yüzden. Adama bir şey yazıyorum. Ben lazım. Görüşürüz. Görüşürüz. Sonra atarız. V S. Kanka gitmem lazım. Görüşürüz. Sonra atarız V S. Hadi bay bay kanka. Sen okurken ben de çıkmam, çıkayım. Daha doğrusu falan bir şey yazıyor kanka. Ya. Akşam bir V S'ye V S tak. Arkadaşlar adama dedim. Ve ben gider. Hadi görüşürüz Tufan. Hadi bay bay. Arkadaşlar güzel bir video olduğunu, güzel bir V S olduğunu da söyleyeyim buradan. Adam herhalde burası yine.